Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Alfa Romeo 156 fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2004 model 350 bin kilometrede bir aracımız var. Aracımız 310 bin lira. Alfa Romeo 156 1.6 siyah renkte bir araç. Arkadan bu şekilde gözüküyor. Ön çapraz bu şekilde, lastikler ve jantlar ise bu şekilde gözüküyor. Teknik özelliklere göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 11.4 litre, şehirler arası 6.4 litre, motor gücü 120 beygir, maksimum sürat 200 km saat, hızlanma 10.5 saniye 0-100'ü. Burada bir adet 99 model aracımız var. Aracımız 293 bin kilometrede. Fiyatı 270 bin lira. Kayseri Talas'ta bulunan bir aracımız, benzin LPG'li. LPG önemli bir şey çünkü günümüzde LPG taktırmak 30-40 bin lira ekstra masraf. Koltuklar bu şekilde kırmızı, kokpiti bu şekilde aracın, sis lambaları da mevcut. Antalya plaka bir araç. Diğer Alfa Romeo 156 fiyatlarını videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz marka modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.